Çin, beşi milletvekili dokuz İngiltere vatandaşına yalan haberler yaymak ve dezenformasyon yapmak suçlamalarıyla yaptırım uygulama kararı aldı. Bu kişiler Çin'i Uygur Özerk Bölgesi'ne izlediği baskıcı politikalar nedeniyle sert şekilde eleştirmişlerdi. Çin'in kararı hafta başında Uygurların insan haklarının ihlal edildiği gerekçesiyle İngiltere hükümeti tarafından alınan yaptırım kararlarına misilleme niteliğinde. Hafta başında İngiltere ve Avrupa Birliği ile birlikte A B D ve Kanada'da Uygur azınlığının haklarının ihlal edildiğini söyleyerek Çin'le ilgili önlemler açıklamışlardı. İngiltere Başbakanı Boris Johnson, Çin'in yaptırım kararı aldığı kişilerin dev insan hakları ihlallerine ışık tuttuklarını söyleyerek Pekin yönetimine tepki gösterdi. Çin tarafından yaptırım listesine alınanlar arasında İngiltere Parlamentosu'nun Çin Karma Komisyonu üyesi ve iktidardaki Muhafazakar Parti'nin de eski liderlerinden milletvekili Iain Duncan Smith, yine milletvekili Nusrat Ghani ve Tim Loughton'la Lordlar Kamarası üyesi Barnes Kennedy ile Lord Alton da var. Listedeki diğer isimler ise Çin Araştırma Grubu'ndan Muhafazakar Parti'nin milletvekili Tom Tugendhat ve Neil O'Brien, Uygurlara karşı işlenen suçları soruşturan özel panelin başkanı hukukçu Geoffrey Nice ve Uygurlarla ilgili araştırmalar yapan Newcastle Üniversitesi öğretim üyesi Joe Smith Finley. Pekin yönetimi bu kişilerin Çin, Hong Kong ve Macao topraklarına girmesini yasakladı. Bu kişilerin eğer varsa Çin'deki mal varlıklarına el konulacak. Çin kurumlarının ve vatandaşlarının bu kişilerle ilişki kurması yasaklandı. Endonezya'da bir grup öğrenci gerçekleştirdikleri gösteride Uygurlara yönelik insan hakları ihlalleri ve şiddeti durdurma çağrısı yaptı. İslami Öğrenci İttifakı üyesi bir grup başkent Jakarta'daki Çin Büyükelçiliği önünde gösteri düzenledi. Endonezya hükümetinin Çin ürünlerini boykot etmesini talep eden eylemciler Uygur Özerk Bölgesi'ndeki insan hakları ihlallerinin Uluslararası Adalet Divanı'na taşınmasını istedi. Gösteriyi organize eden Rimbo Bugis, Anadolu Ajansı muhabirine yaptığı açıklamada Uygurlara yönelik işkence ve katliamları da kapsayan her türlü insan hakları ihlallerinin durdurulması çağrısında bulunuyoruz, dedi. Diğer din ve gruplardan insanları da Çin'i protestoya davet eden Bugis, söz konusu sorun sadece Müslümanları katletme meselesi değil, aynı zamanda bir insanlık katliamı diye konuştu. Beyaz Saray Sözcüsü, Çin'in Uygur Türklerini zorla çalıştırması nedeniyle kendileriyle ticareti kesen firma ve şirketlere uyguladığı baskıya değinerek Çin'i Sincan Uygur Özerk Bölgesi'ndeki korkunç insan hakları ihlallerinden alıkoymak ve zorla çalıştırma yoluyla üretilen ürünlerin ithalatını durdurmak için güçlü adımlar atıyoruz, dedi. Sözcü, A B D'li tüketicilerin paralarının nereye gittiğini bilmeye hakkı olduğunun altını çizerek uluslararası toplumun Çin'in özel şirketlere karşı piyasalarına bağlılığını silah olarak kullanmasına karşı çıkması gerektiğini düşünüyoruz şeklinde konuştu.
İran Dışişleri Bakanlığı Sözcüsü Said Hatipzade, ülkesinin Çin'in başlattığı Kuşak ve Yol projesine katılımını öngören yirmi beş yıllık bir işbirliği anlaşmasının Pekin yönetimiyle imzalanacağını açıkladı. Hatipzade, diplomatik temaslar kapsamında Tahran'da bulunan Çin Dışişleri Bakanı Wang Yi'nin ziyaretiyle ilgili açıklamalarda bulundu. Hatipzade, İran'ın Çin'in başlattığı Kuşak ve Yol projesine katılımını öngören yirmi beş yıllık bir işbirliği anlaşmasını imzalayacağını aktardı. Anlaşmanın ilk olarak Çin Devlet Başkanı Xi Jinping'in iki bin on beş yılındaki Tahran ziyaretinde gündeme geldiğini belirten Hatipzade, bu anlaşmada iki ülkenin çeşitli alanlardaki işbirliğinin ekonomik boyutları ve İran'ın Çin'in Kuşak Yol fikrine katılımı dikkate alındı ifadesini kullandı. Çin Dışişleri Bakanlığı A B D'nin tek Çin ilkesini ciddi şekilde ihlal ettiğini belirterek Washington yönetimini Tayvan'daki bağımsızlık yanlısı güçlere yanlış sinyal göndermemeye çağırdı. Bakanlık sözcüsü olağan basın toplantısında Tayvan'la A B D arasında deniz işbirliğini arttırmaya yönelik sahil güvenlik çalışma grubu kurulmasına olanak sağlayan mutabakat zaptına ilişkin değerlendirmelerde bulundu. A B D'nin ilgili mutabakatta tek Çin ilkesini ve uluslararası hukuku ciddi şekilde ihlal ettiğini belirten sözcü, Çin buna kararlılıkla karşı çıkıyor dedi. A B D ile Tayvan arasında dün imzalanan ilgili zapt, düzensiz, yasa dışı balıkçılığın azaltılması, ortak deniz arama kurtarma çalışmalarının yapılması ve deniz kaynaklarının korunmasını öngörüyor.